Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzda zaman saatini çevre aydınlatmasına nasıl bağlarız bunu göstereceğiz. Fakat e, bir değişik bağlantı şeklimiz var. E, e, bildiğiniz gibi girişte bir adet sigortamız olur. Olmazsa olmaz ve zaman rölemiz olur. Zaman rölesinden çıkış yapıldıktan sonra da çevre aydınlatma, ampullerimiz, aydınlatmalarımız sırasıyla dizilir. Şimdi bizim burada değişik olarak e, yapmış olduğumuz, size göstermek istediğim e, çok daha emniyetli bir bağlantı şekli e, göstereceğim sizlere. E, devrede kontaktör e, yok gördüğünüz gibi. E, kontaktörsüz tek başına biliyorsunuz zaman rölesini, zaman saatini bağlayabiliyoruz. O şekilde de kullanılabiliyor. E, röle olmadan sadece bir sigorta ve bir e, zaman rölesi, zaman saati bağlayıp kullanabiliyoruz. E, ampullerimizi yakıp söndürebiliyoruz. Şimdi burada ise gördüğünüz gibi girişte bir adet e, sigortamız var. Emniyet sigortamız, e, rölemizin, zaman saatimizin e, girişine buradan akım e, veriyor. Gördüğünüz gibi. E, fakat akım çıktıktan sonra zaman rölesi çalışmaya başladıktan sonra ayarladığımız saate göre kontak kapandığı anda bakın çıkış kablomuz, fazımız, çıkış fazımız burada bir adet bir sigorta daha koyduk. Bir adet ve otomat sigorta daha koyduk. Hem girişte yani hem çıkışta sigortamız var. Şimdi bunun sebebi de şu. Girişteki sigortamız biliyorsunuz zaten olmazsa olmaz. Herhangi bir kısa devre olduğu zaman, işte zaman saati arızaya geçtiği zaman gibi buradaki sigortamız veyahut işte ampullerde bir arıza olur. E, müdahale etmemiz gerekir. Yani akımı kesmek için e, hem kısa devre anında hem de herhangi bir şeyle uğraşacaksak buradan akımı kesebiliyoruz emniyet için. Burada ise dediğimiz gibi çıkışta rölemizin çıkış kontağı ampullere giden fazı ilk önce ampullere girmeden evvel bu araya bir sigorta daha koyduk. Bu şekilde bakın rölemizin zaman saatimizin çıkışı Sigortamızın yine girişine, oradan tekrar çıkışına, oradan da ampullerimize dağılım yapıyor. Şimdi bunun sebebi de şu, bu şekil olmasını e, daha çok tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü ampullerde gerek led ampul olsun, gerek işte projektör, led projektör olsun, gerek eski filamanlı ampullerimiz olsun gibi, yani aydınlatmada ne varsa aydınlatma tesisatında veyahut da ampullerin kendi filamanında, iç devrelerinde bir kısa devre meydana geldiği zaman veya işte yağmur yağdı, ampullerimizin duyularına girebiliyor, e, kablolar kısa devre yapabiliyor gibi gibi, yani birçok arızayla karşılaşıyoruz bu konuda. Bir kısa devre gerek tesisatta, dediğim gibi gerek ampullerde bir kısa devre meydana geldiği zaman ise arada şu sigortamız olmadığı zaman, ki çoğu yerlerde bu yoktur. Bu sigorta yoksa direkt kısa devremizin faz nötr çakışmasının etkileyeceği, zarar vereceği e, eleman buradaki zaman saatimiz olacaktır. Direkt buradaki zaman saati maalesef e, yanacaktır, bozulacaktır. Ha, bozulmama ihtimali de var tabii ki. Bunun üzerinden geçiş yapıp buradaki sigortamız da atacaktır. Ama ilk önce kaç, e, kısa devre ilk önce bunu etkileyeceği için bozulma ihtimali e, çok yüksek arkadaşlar. Şimdi bu bozulma ihtimalini e, ortadan kaldırmak için biz buraya gördüğünüz gibi tesisatınıza, kullandığınız ampullerin işte wattına e, göre bir sigorta ilave ederseniz girişe ve çıkışa çıkışa bir sigorta daha ilave ederseniz zaman rölenizi, e, zaman saatinizi e, kısa devreden çeşitli e, kısa devre olaylarından bozulmaktan kurtarmış olursunuz. Çok büyük e, ihtimalle e, diyorum. Yani bunun yapılması çok zor bir şey değil. Sadece bütün bağlantıları yaptıktan sonra zaten e, zaman saati, zaman rölesiyle alakalı e, bütün e, videolarımızı gerek kontaktörlü olsun, gerek kontak, kontaktörsüz olsun, e, hepsini e, videonun sonunda linklerini arkadaşlar sizle paylaşacağım. Oradan bu bağlantılara da bakabilirsiniz. Şimdi bağlantı hadisesini zaten göstermeyeceğim. Sadece çalışma e, olayına bir bakalım şöyle. Şimdi akımı verelim.
Hani görsel olarak da bir görmüş olalım. Şöyle sigortam açık. Ee, şu sigortamızı kapatalım. Şimdi zaman saatimizi şöyle açık. Şu anda açık konuma geldi. Bakın sigortamı açtım. Çıkış sigortamı, ampulüm haliyle yanmış oldu. Bakın yani devremiz şu anda çalışıyor. Şimdi ne olur? Bir kısa devre, işte bir arıza olduğu zaman buradaki sigortamız zaten çıkış akımını kesecektir. Başka herhangi bir kısa devre olduğu zaman da giriş akımı buradan, giriş akımı da buradaki sigorta tarafından yine kesilecektir. Bu şekilde emniyetli bir e, bağlantı şekli bu. E, rölenizin, zaman saatinizin uzun ömürlü olması için, tesisatın korumaya alınması için, zaman saatinin korumaya alınması için, e, hakeza kendi güvenliğiniz için bu şekil bağlantı hadisesini e, öneriyoruz. Bu şekil bağlarsanız gayet sağlıklı ve güzel olur diyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bu şekil bu tarz videoların e, devamı için arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz. Sağlıkla kalın. Hayırlı günler.